Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ejderha Diyarı'nın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bunu yapabilmemiz için yaklaşık 3-4 saat aradım, taradım, bir şeyler yaptım. Arkadaşlar karşıma ejderha çıktı. Ama bu ejderha öyle küçük bir ejderha değil. Yer altındayız. Büyük bir ejderha. Hemen o yüzden arkadaşlar şöyle ayarlayalım. Şunu ayarlayalım. Sonra backpack'imizi alalım. Buradan kovayla suyu alalım. Arkadaşlar çok büyük bir ejderha. Ve burada bir sürü maden de var. Madenleri de kazarak bir şeyler çıkarabiliriz diyecektim. Bir dakika. Merdiven şeklinde inelim arkadaşlar. Çünkü şu an üst katlardayız. Tam tepeden sıkamam. Şöyle dümdüz kıralım. Hop. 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 Bir şuraya bir yere sık. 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 Oy, bir an öldü sandım var ya, ben de dedim Allah Allah bu niye, nasıl bu kadar kolay öldü diyecektim. Allah Allah, hayır hayır. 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 Hayır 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 hayır. Hop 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 hop. Yeniden doğ. Bayağı buraya gelmiş arkadaşlar. Keşke biraz arkaya yapsaydık şeyi diyecektim. Hop Allah'ım, at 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 Allah at Allah'ım bunu, Allah'ım bunu, Allah'ım bunu, gel gel gel, atıyorum ama nereye atıyorum ben de bilmiyorum. Oh. Hadi hadi hadi. Allah'ım hadi öl artık, öl. Kaç canın var senin ya? Güç üçlü öyle vuruyorum. Tamam, o kadar güçlü de değil benim. Ona da bir şey demiyorum ama. Hop, hop, hop. Hayır. Hop hop. Aa, buradan yukarı çıkmış. Buradan yukarı çıkmış.
Aha şurada şey mi var lan? Arkadaşlar. Aa burada spawner varmış. Aa eğer çıkabilir buradan. Hop. Aha eğer çıktı, güzel. Neyse. Mineshaft'te varmış da şu an o bizim ilgi alakamız değil. Aa burada mı? Dur tamam pardon, hemen seni bir indirelim arkadaşım. İnşallah indirebilirsek seni indireceğiz de inmiyorsun ki. İnmiyorsun ki. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim arkadaşlar. Ay, arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir devam edelim.
Kapat.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim geldi. Çıkması için söyledim ama dinlemedi. Kusura bakmayın. Hop bir vuruş daha. Artık ne kadar canın kaldı ki senin? Ölmen lazım yani. Yay kırılacak. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Kapat.
Evet dede tamam.
Gök gürüldüyor, gök gürüldüyor.
Tamam dede tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Dedem bir şey söyledi de. Neyse arkadaşlar burada kapatıyorum. Bir dahaki bölümde öldürürüz. Görüşürüz. Bay bay.